Abi ifşalama. Bana bakma öyle. Ben o değilim. Ben o değilim. Al işte ya. <laughs> Bunu, ben bunu sevmiyorum işte. Böyle olmasını sevmiyorum. Arkadaşlar bu şaka mı? Craftrise'e ben giremiyorum. Gerçekten giremiyorum ya. Arkadaşlar şimdi şöyle oluyor. Ben craftrise'e giriyorum, tamam mı? Oynaya basıyorum. Hani raç koruma sistemi çıkıyor ya karşımıza. sekiz on dört yerine geldikten sonra oyunum direktmen kapanıyor. Neden böyle bir şey oluyor bilmiyorum ben de. Hani zaten Orhan Litin'in de oyunu bozulmuştu. Craftrise'e giremiyordu. Ve benim başıma da geldi bu. Niye benim başıma geldi bilmiyorum onu da. Moderatörlerle falan konuşacağım ben. En kötü arkadaşlar moderatörle yapmaya çalışırız. Git bakalım aşağı, ben düşmedim. Birazcık arkadaşlar sinirliyim yani. E, videoyu e, başka bir konu çekecektim normalde ben. E, nasipte bu varmış artık. Seni bir kesebilir miyim? Yalnız iki kalbim var. Bir yükseleceğim ben. Yükseldim, gel. Yalnız item alıyor. Ben direkt dalacağım abi. Yapacak bir şey yok. Senin galiba bloğun kalmadı. Yetişemez. Kırmızı da geliyor oradan. Güzel bir taktik yapmamız gerekiyor. Konumum çok kötü biliyor musunuz? Adam bir tane atlasa gittik. Yavaş yavaş yükseleceğim. Tamam tamam tamam. Manyak, ne yapıyorsun? Kafana bir tane vursak abi. Gittin gittin gittin. Az canavar. Kestim ben bunu. Aynı anda öldük. Umarım arkadaşlar yakında düzelir. Bugün çok tatlı bir içerik çekecektim. Craftrise çekecektim. Vallahi kaç gündür aksilikler yaşıyorum. Ben de sıkıldım. Bir de arkadaşlar elli bin abone cidden çok az kaldı. E, desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen like atıp abone olursa çok sevinirim. Artık bir elli bin olalım ya. Bayağıdır bunu bekliyoruz hepimiz. Pembeye gidelim bence, evet. Ortadan gideyim. Herkes de bir yerden gelmiş. Bana gelecek zaten turkuaz da. Ben direkt kendi bildiğimi okuyacağım. Zaten fazla bir takım yok. Ortaya kimse almasın, biz alalım değil mi? Her birinden dört tane güzel rakamlar beni kırmaya gidiyor. Ben çaktırmadan tamam, beni, beni kırsın, hiç problem değil. Ben arkadaşlar direkt turkuaz'a mı gitsem acaba? Çünkü bana gidecek. Ben de onu direkt ben kırmış olurum. Aynen, mantıklı şu an yaptığımız. Turkuaz pembeyi kırdı. Ben de turkuazı kırdım. Tamam mı? Buradan ne alalım? Direkt ben elmas set aldım. Tamam, Ender Pearl ve görünmezlik. E, kendi base'ime Ender Pearl atacağım. Yetişirim büyük ihtimalle. Hı, geldi ortaya. Küçük dokunuşlar yapacağım da. Merhabalar. Bir dakika dur dur. <laughs> Kolaydı bu part. Abi sevmediğim harita geldi ama oynayacağız mecbur. Millet okulda olduğu için oyunda olmuyor. Gel bakalım yüksel. Hadi yarışa var mısın? Var mısın yok musun? Bence varsın. Şöyle bir anda arkana geçtim. <gasps> Tutundum, gene tutundum. Yarım kalbim var. Öleceğim büyük ihtimalle ya. Dur bakayım, ufak bir taktik yapsam sana kardeşim. Önüme gel. Gel buraya. Gelmeyeceğim mi? Tamam. İtem aldırtmamam lazım sana. Aldı ki ya. Kılıç mılıç aldı kendine. Duvara sıkıştın. Bir canavar. Buna bir daha izin vermeyeceğim. Nereye çıkacaksın kardeş daha? E ben de geldim. Arkamı kapadım. Bak sağlamım şu an. Vurdum. Biraz daha vurdum. Şuradan yapıştırdım. Düşme düşme. Düştün mü? Abi ciddi misin? Tamam vurdum gene. Abi ölmen lazım. Tamam aldım. Düşmedim de. Bu şansa bala bu arada. Elmas set mi? Fuck. Arkama geçti. Vurdum. Ben de düştüm değil mi? İkimiz sen de düşmedin mi? Bir şey değil mi? Demek ki part bu adam var mıydı? Hani birazcık bana sinirlenmiş olması lazım. Bırak kırsın beni ya. Çok da önemli değil. Geliyor geliyor. Gel gel.
Enli pölü mölü de vardır bunun. Bu adamda her şey var ha. Yatağa gitti, yatağa gitti. Yükseldi, kafama atlayacak. Ben de yükseleyim şöyle hızlı. Ateş topu atacaksın değil mi? Aferin. Vurdum vurdum vurdum. Şöyle yandan. Hayır. Kötü açılar. Hayır ya. <laughs> Neyse kırsın beni, hiç sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok abi. Neredesin? Arkanı duvara mı saklıyorsun ya? Öldük ki. Baksana canı gitmiyor adamın. Hadi. Abi kesmem lazım. Bu arada çok iyi vurdum adama. Her neyse ya. Bayağı direndik arkadaşlar. Abi ifşalama. Bana bakma öyle. Ben o değilim. Ben o değilim. Al işte ya. <laughs> Bunu, ben bunu sevmiyorum işte. Böyle olmasını sevmiyorum. Benim yan takımım yok galiba. Çapraza mı gitsem acaba? Bence çapraza gidelim. Biraz daha fazla blok alacağım. Merhabalar. Biraz target gibi oldu ama yan takımım yoktu ya. Aha kavga. Turkuaz eledi onu. Sıra bende kardeşim, ben eleyeceğim şimdi. Yavaş, elma yedim bir tane. Çok damage yiyeceğiz buradan. Şöyle bir adım geldim ben, tamam mı? Orada oha set çekmiş. Ama canı az. Bu bir avantaj aslında. Arkamı duvara yaslarsam alırım. Tanıdın mı beni? Tamam kestim. Ben de set çekeyim şimdi. Onlardan eksik yanım yok benim çünkü. <laughs> Sarı mı kaldı? Dur sarıyı da kırayım hemen. Herkesi ben kıracağım. Ben yatak canavarıyım. Arkamdan geliyorum, hiç bakmıyorum da. Teke tek kaldım adamla. on numara style'a. Artık seni de kırdım. O da beni kıracak. Gitti bu adam da yatağa. Yetişebilir miyim ki Beyze? Yetişemedik galiba. Ne diyorsunuz? E ben sağdan gideyim o zaman. Karşılaşırız herhalde. Beni görme, beni görme. Beni gördü mü bilmiyorum adam. Yatak gitti, gidebilir. Ama problem değil. Abi ateş topu yemeyeyim ne olur. Lütfen lütfen lütfen. Geldim buraya. Arkamda mısın? Daha beni görmedi herhalde. Yolda çok kötü yerdeyiz kanka. İyi yanıma gel bakayım buraya. Buraya gel, burada çek. <laughs> Korkuyorum orada. Gel burada, burada çek gel. Zaten seti meti de yokmuş adamın, direkt keseriz herhalde. Adamsın kardeşim. Kalbimizi hemen atalım abi. Her neyse, dediğim gibi arkadaşlar videomuz bu kadar. Daha fazla bu tarz içerikler için abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.